Ne yaptığımı bilen bir insanım. Ne yapacağımı da bilen bir insanım. Başkalarının ne söylediği hiç umurumda bile değil. Yaptıklarım ortada, yapmaya da devam edeceğim. Takımıma güveniyorum. Güçlü bir oyun yarattık sezon başından bugüne kadar. Olympiakos maçında üç sıfır geriye düşmemize rağmen kulübede dik duruşuma devam ettim. Bu ne demek oluyor? Ben takım ve oyuncularıma güveniyorum, kendime güveniyorum. Maçı üç ikiye getirdik. üç üç, dört üçte bitebilirdi. Sizin dediğinize katılıyorum. Sanki biz üç sıfır, dört sıfır mağlup olmuşuz gibi bir algı yaratılıyor. Biz kendi işimizi yapmaya devam ediyoruz. Samandıra'da oyuncularımla gece gündüz yatan, kalkan, çalışan, onların ne vereceğini, ne yapacaklarını çok iyi bilen bir antrenörüm. Hayatımı ben bu işe vermiş. Sonuçta beni eleştiren eleştirebilir ama günün sonunda bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz.
Şimdi insanlara ne yaptığınızın bir önemi yok. Ne söylediğinizin de ama ne hissettirdiğiniz önemi, önemi çok büyük. Bu maçın hakemi bize hem VAR'daki hem şeydeki e, sahanın içindeki hakem kötü şeyler hissettirdi. Ben adil olduğunu düşünmüyorum. Tamamen Fenerbahçe Spor Kulübü'nden bağımsız olarak söylüyorum bunları. Hiçbir alıp veremediğimiz veya şey yaptığımız yok. Fenerbahçe Spor Kulübü'yle altını çizerek söylüyorum. O yapacak bir şey yok. Bu kelimeyi de hiç sevmiyorum. Aslında yapacak çok şey var. Ama bu iklimi işte kimler oluşturduysa onlarla ilgili konuşmak lazım. Çok da konuşmanın bir anlamı yok. Artık bir şey yapmak lazım. Bizim yapacağımız şeyler de maalesef işin dışına taşıyor. Yine tekrar söylüyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü'nü tebrik ediyorum.